Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında GÖREVX'i tanıtacağım arkadaşlar. GörevX'ten günlük 2 lira kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, buradan referans kodunu yazıyorsunuz. Ben onu size zaten vereceğim. Yorumlara yazarım referans kodunu ya da açıklamaya atarım arkadaşlar. Burada da işte Türkçe karakter ve özel karakter kullanmayınız yazıyor arkadaşlar. Yani mesela Türkçe karakter kullanmayacaksınız. Hello falan yapın, yani İngilizce karakter kullanın. Böyle mesela hello yazarsınız, başka bir şey yazarsınız. İstediğinizi yapın arkadaşlar ama Türkçe olmasın yani. Yabancı olsun. Buradan da şifrenizi yazarsınız, güçlü bir şifre. Burada zaten e-posta var arkadaşlar. E-posta bölümüne doldurun. Güzel bir e-posta yapın, sağlam. Burada da cep telefonunuzu girin yazıyor. Cep telefonunuzu girin arkadaşlar. Size zaten onay kodu gelecek arkadaşlar. Kodunuzu girin. Sonra kaydolduktan sonra giriş yapın. Ben şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım. Ve yaptım arkadaşlar. Hoş geldin, birçok görev seni bekliyor. Hadi hemen görevleri tamamla, paranı al yazıyor arkadaşlar. Tamam dedik. Şu an 8 kuruşum var. Ben fazla görev yapmadığım için. Evet. Bakın burada en çok kazananlar gösteriyor. 50 lira. Tüm görevlere git diyelim şuradan. Twitter hesabını takip et. İşte Instagram adresini takip et. Yeni tanıtım videosunu izle, beğen. 15 kuruş. Bakın 3 lira var. 15 üye toplarsanız 3 TL veriyor. Buradan 50 üye topla 10 TL kazan diyor. GÖREVX Twitter hesabını takip et, yorum yaz diyor. GÖREVX'le alakalı YouTube'dan tanıtıcı video çek arkadaşlar. Yani benim gibi bir video çekerseniz 5 lira kazanıyorsunuz. Evet. Böyle bir uygulama yani, güzel. Şimdi bildirimler de var arkadaşlar. Bildirim çubuğuna da girebiliriz. Size bildirimleri atıyor yani, görev ne zaman gelir, ne zaman, şu üstte sayın kullanıcımız son günlerde iş verilerimizden bir şeyler yazıyor işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası böyle. Bir de arkadaşlar ödeme talebi var. Ödeme talebine gireceğim sizle. Ödeme talebine basalım. Evet, ödeme ayarlarım diyorsunuz arkadaşlar. Seçili banka. Tüm bankalar var arkadaşlar. İninal olsun, Ziraat olsun, hepsi var. Yapı Kredi, her şey var. Yani hepsinden girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.